Z yerine A artı bir yazacak olursak arkadaşlar iki ile çarptık. iki A artı iki B i artı Z'nin eşleniği A eksi B'yi vermiş zaten. I ile çarparsak I çarpı A. Eksi B ile i'yi çarparsak eksi B i kare. İ karenin de eksi bir olduğunu bildiğimiz için burası artı B gelecek arkadaşlar. Yani iki A artı iki B i artı A çarpı i oldu. R'leri kendi arasında toplarsak iki A artı B. Sanalları kendi arasında toplarsak i parantezinde iki B artı A i parantezinde. Bu da dört artı sekiz i'ye eşit olacak. R'ler kendi arasında eşit olacak. Burası dört. Sanallar kendi arasında eşit olacak. Burası sekiz. Dolayısıyla iki A artı B dört. iki B artı A da sekiz. Bize de imajiner kısmıyla reel kısmının toplamını sormuş. Direkt bunları taraf tarafa toplarsak üç parantezinde A artı B eşittir on iki gelecek. A artı B buradan dört gelir ki bizden istenilen budur zaten.